Selam arkadaşlar, ben İdil kanalıma hoş geldiniz. Sesim daha açılmadı çünkü henüz e, kahvaltı etmedim. Yeni uyandım. Kahvaltı etmeden önce bir duş aldım ve şimdi de ip atlamaya çalışacağım. Bir on dakika falan, bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar öldüm. Oh, şimdi bir dakika. <laughs> on beş dakika ip atladım. Şöyle yapıyorum genelde. bir dakika atlıyorum. Sonra böyle kırk saniye gibi ara veriyorum. Sonra tekrar bir dakika atlıyorum. Böyle HIIT workout gibi oluyor. Simba. Arkadaşlar bizim evde iki tane kuş yuvası var. Biri burada. Bir tanesi de orada. O yüzden sabahları ve böyle genel olarak sürekli kuşlar var. Sabah uyandırıyorlar. Cik cik cik. Şeker oluyor yani. Biliyorsunuz ki kuş yuvası yıkanın yuvası yıkılırmış. O yüzden onlar orada kalacak. <laughs>
Kalacak.
Şimdi saat on ikiye. Esnedim çok az. Ve sırada kahvaltı. <laughs> Çok açım. Bakalım. Saçımın kusuruna bakmayın. İki gündür yıkamıyorum. Çünkü yani yıkıyorum da şampuanlamıyorum ve dün de denize girmiştim. Şimdi tekrar denize gideceğiz. Kahvaltımı ettim. Denize gitmeden önce böyle bir saç yağı var evde. Bundan süreceğim. Şimdi güneş kremi süreceğim. Size göstereyim. Bu sene alamadık e, vücut için ama ben yüzüm için almıştım önceden. Yüzüme bunu süreceğim. Vücuduma da bunu süreceğim. Çünkü çok güneş var. Ve denizde görüşürüz. Bu kim? Bu nasıl bir yüzüş?
Tekne. Şimdi eve geldim. Canım aşırı kahve çekiyor. Kahve yapacağım kendime. Bir kurulanmam lazım ama önce. Tam şu an bir mesaj geldi sınıf grubuna. Bir haber aldım. Habere göre Temmuz'da, Ağustos'ta sınavımız var. Ve online pratik diye bir şey yapacaklarmış. Merakla bekliyorum. Burada hiç eşyam yok diş hekimliği ile ilgili, gerçekten nasıl olacak çok merak ediyorum. Ve Temmuz ayında sınav şimdi yapsalar çok daha mantıklı geliyor bana ama İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi özel bir fakülte. Annemi ikna edebilirsem Cunda'ya ineceğiz. Yani Cunda'nın merkezine ineceğiz veya bir tane burada çok güzel fotoğraf çekilmek bir değirmen var. Oraya da gidebiliriz, bilmiyorum. Ya da hiçbir yere gitmeyebiliriz. Annemin ne yapacağı gerçekten hiç belli olmuyor. Şimdi Cunda'ya iniyoruz ama telefonumun şarjı az. O yüzden hepsini çekemeyebilirim. Cunda böyle bomboş bir yer işte. Hiçbir şey yok. Zeytinlikler var. Ördek. Maskemizi de taktık. Hazırız. Göremiyorum ki. Arkadaşlar normalde burada böyle bir sürü elbise, ıvır zıvır satan insanlar vardı. Şu an yoklar normal olarak. Bomboş olmuş o yüzden. Burası annemin dediğine göre hep balık aldığımız yermiş. Nazar boncukları bana gelsin o zaman. Böyle bir köpek var burada. Nasıl güzel. Annem pastaneye girdi şimdi. Ne alacak kim bilir. Ben görmek istemiyorum. Annem şu an pastaneden aldığı cookie'leri yemeye başladı. Dayanamadı. <laughs> Çekemiyorum çünkü çekmem yasak ama yolda yemek yiyerek yürüyor. Bakın cüce Alman kurdu. Cüce. Değirmene yürümeye karar verdik. Böyle kimsenin olmadığı güzel bir yer. Araba da olmasa tam. Değirmen şurada, oraya gidiyoruz. <laughs> Neymiş? Şimdi yani ben geldik. Yukarı çıksam bir şey olur mu? Pıs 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 pıs. Güzellik. Şuna bakın.
Saat şu an iki ve ben video editliyorum. Değirmenden sonra eve gelip hiçbir şey yapmadım. O yüzden çekecek de hiçbir şey yoktu. Sadece yemek yedim. Aşırı yorgundum çünkü uzun zamandır, yani buraya geldiğimizden beri hiç merkeze gitmemiştik. Öyle olunca da hiç yürümüyordum. <laughs> En fazla iki bin adım falan atıyordum. Videonun sonunu çekmediğim için şimdi çekmeye karar verdim. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoma like atmayı unutmayın. Eğer sorunuz veya istek videonuz varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Hepinizi öptüm.